Efendim herkese selamlar, saygılar, muhabbetler, hayırlı cumalar olsun. Torunum Ahmet birkaç gündür canlı yayın programını YouTube'da ayarlamak için hayli yoğun zahmetler çekti ve sonunda da başardı. Nasip olursa ben Muharrem ayı da gelmesi münasebetiyle imkan bulduğum ölçüde ya günlük ya iki günde bir sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. Bugün bir giriş bilgisi olsun diye kısaca bazı konuları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere bizler yeryüzünde Allah'ın yaratmış olduğu en kamil varlığız. Kemalat nedir diye sorulduğu zaman, kemalat Allah Azze ve Celle'nin insana vermiş olduğu potansiyeli en üst limitten kullanması demektir. Eğer insanoğlu Allah'ın kendisine lütfetmiş olduğu bu potansiyel gücünü en üst limitten kullanmayı başarabilir ise kemalata ulaşmış olur. Nitekim bunu kullanmayanlar hakkında Kur'an-ı Kerim ya hasreten alel ibad diye bir tabir de kullanıyor. Yani kendi potansiyelini kullanmadan zamanı boşuna tüketenlere yazık oldu der. Bundan dolayı zaman bizler için çok önemlidir. Kendimizi yazık etmeden gitmeme, gidenlere benzememeliyiz. Dünya eylem yeridir. Öteki tarafta eylem diye hiçbir şey yoktur. Burada neyi götürdüysek mutlaka onun karşılığını orada göreceğiz. Dolayısıyla Allah'ın vermiş olduğu bu potansiyel gücünü çok iyi kullanmak gerekir. Fakat bildiğiniz üzere din alanı ölülerin dirilere hükmettiği, onları yönettiği bir alandır. Dolayısıyla ben şahsen din alanını sadece ölülerin dirileri yönettiği alan olarak kabul etmiyorum. Gerçi gelenek öyledir. Yani bir ilahiyatçı bir makale yazdığı zaman bakıyorsunuz göstermiş olduğu kaynaklar bundan bin yıl öncesi düşünürlerin, alimlerin, kelamcıların, müfessirlerin görüşleridir. Oysa ki din hayattır, din yaşamdır. Din bir alan değildir. Din yaşamın özüdür. Bundan dolayı olsa gerek Ehl-i Beyt imamları Kur'an'a dayanarak, Resulullah'ın sahih sünnetine dayanarak içtihat kapısının kıyamet gününe kadar açık olması gerektiğini ve her dönemin kendine has içtihat yapabilecek müçtehitlerin var olması gerektiğini ifa etmişlerdir. Dolayısıyla Diamond gibi seküler düşünen ve geçmişte yazılmış olan kaynakları günümüzde İslam'ın aleyhine kullanan insanların önünü almak için mutlaka yeni içtihatlardan haberdar olmak, elimizdeki kaynakları yeniden gözden geçirmek, eğer muhakeme edilecekse şahısları değil, kaynakları zihinsel olarak muhakeme etmek gerekir ki bu tür insanlar fırsat bulup da Turan Dursun gibileri, Diamond gibileri, Selman Rushdie gibileri bizleri kendi silahımızla vurmamış olsunlar. Dolayısıyla ben, evet, köksüzlük öksüzlüktür düşüncesini de göz önüne alarak kökümüzden de taviz vermemek, onlardan kopmamak şartıyla sizlerle bazı meseleleri burada paylaşmaya çalışacağım. Şunu da ilave edeyim ki, gerek ülkemiz, gerekse Orta Doğu'da İslam dünyası adeta iki tane farklı kompartımana binmiş öyle yolculuk yapıyorlar. Yani kompartımanın birisinde dindarlar, ötekisinde seküler düşünceye sahip olanlar gidiyorlar. Bunların hiç birbirlerinden haberleri yok. Bir araya gelmezler, fikirlerini birbirlerine aktarmazlar, düşüncelerinden haberdar olmazlar. Oysa ki bunların tümü bizim insanımızdır. Yani seküler dünyaya ait olanlar da bizimdir. Dindar dünyaya ait olanlar da bizimdir. Dinci dünyaya ait olanlar da bizimdir. Bizlerin ötekileştirme diye bir lüksümüz yoktur. Çünkü Allah Azze ve Celle insan oğlu denilen bu varlığın tümünü kendisine halife olarak yaratmıştır. Yani biz Allah'ın yeryüzündeki halifesiyiz. Biz halifeler mutlaka Allah'ın sahip olmuş olduğu o vasıfları üzerimizde taşımalıyız. Daha doğrusu yaygın bir kanaat var. Allah'ın işine karışma derler. Hayır, bizler Allah'ın işine karışmak için var edilmişiz Allah tarafından ve hilafet makamını bize lütfetmiştir Cenab-ı Hak. Dolayısıyla bizler örneğin Allah'ın bize lütfetmiş olduğu görme sınırlıdır. Bu sınırı teleskopları icat etmekle aşmışız. Yani normal gözle on kilometreyi görecek insanoğlu bulmuş olduğu teleskoplarla onlarca kilometre öteyi görebilmektedir. Hakeza mikroskoplarla çok küçücük varlıkları, virüsleri yüz bin, iki yüz bin kez büyüterek görebilmektedir. Daha doğrusu bu sınırlılıktan sınırsızlığa doğru insanoğlu yürümektedir. Yine öyle yürüme sınırlıdır bizler için. Ama uçak yapmışız, roket yapmışız. Efendim aylarca ayakla gideceğimiz yeri dakikalar, saatler içerisinde gidecek bir seviyeye gelmişiz. Düşünsel olarak bu fizik dünyasına hapsolup sadece duyularımızla meseleleri idrak etmeyi Allah Azze ve Celle bizlere açtırmış, kavramlar üreterek, yani metafizik dünyaya ulaşmak için Allah Azze ve Celle insanoğlu içerisinden kimi nebileri, peygamberleri, evliyaları seçmiş. Zihinsel olarak hapsolmuş olduğumuz bu dünyadan bizleri çıkarmış, metafizik alemle irtibata geçirmiştir. Dolayısıyla bizler Allah Azze ve Celle'nin işine karışmamak için değil, karışmak için de bizlere lütfetmiş olduğu o nimetlerden istifade ederek sınırlı durumumuzu sınırsız bir duruma getirmekle mükellefiz. Bundan dolayı Allah'ın izni inayetiyle biz burada bazı güncel meseleleri, bazı siyasal meseleleri, itikatsal meseleleri, mezheplerle ilgili, dinlerle ilgili meseleleri dillendirmeye çalışacağız. Arz ettiğim gibi özellikle Muharrem ayı geliyor. Bunu da bir vesile bilerek ya gündelik ya da iki günde bir sizlerle birlikte olmaya gayret göstereceğiz. İnşallah bizleri izler, takip eder iseniz e, faydalı olacağımız düşüncesindeyiz. Soru sorabilirsiniz. Ahmet Torunum bir chat de açtı soru sormak için, öyle bir bölüm de ayarladı. Ve mümkün olduğu ölçüde sizlere oradan cevap vermeye de gayret göstereceğiz. Eğer o gün için yazıyla cevap veremez isek, Daha sonra bu soruları toplayıp canlı yayında sizlerle paylaşmaya, bölüşmeye gayret göstereceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.